Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yıldızların Aşkı altıncı bölümü çekiyoruz. Bölüm altı, Yıldızların Altında. Gösterge neredeyse varlığım, vardığımızı gösteriyor. Senin bu demir parçan daha net bir şey söyleyemez mi? Bu cihaz aceleyle ve uygun aletler olmadan yapıldı. O yüzden ne yazık ki hayır. Jacob'ın tüm kabalığına rağmen hala kibarca cevap vermesi bu çocuğun beni öldürecek. Hadi burada kamp kuralım. Neredeyse vardıysak neden duralım? Hava hala çok aydınlık. Bizden önce gelenler varsa kabak gibi ortada kalırız. O yüzden beklememiz gerek. Ayrıca şimdi bizi devriye görürse sıradan turist gibi görüneceğiz. Mantıklı düşünüyorsun. İyi eğitilmiş olduğunu görüyorum. Halkınızın askeri gelenekleri çok sağlammış. Zaten Jacob'la Ursula'yı şipliyorum. Çok fena şipliyorum hem de. Yani kamp kurup tamamen karanlık olmasını mı bekliyoruz, öyle mi? Hayır öyle değil. Akşam ve erken gece saatleri kampın en yoğun zamanlarıdır. Tetikte olacaklar. Anlamadığım bir şey var. Ne yapmalıyız şimdi? Geceyi burada geçirip sabah dört beş saatlerinde hareket etmeliyiz. Uyku döngüsü için mükemmel bir zamanlama. O saate kadar nöbette olan herkes zaten yorgun ve uykulu. Yerine geçecekler ise yeni uyanmış olur. Şanslıysak nöbet değişimine denk geleceğiz. Hala karanlıkken geri gelebileceğiz ve hava aydınlanmaya başladığında dönmek için yola çıkacağız. Mantıklı bir plan, ona göre davranalım. Bu demek oluyor ki gerçek bir ateşbaşı sohbetimiz olacak. Yaşasın. Kız var ya, sırf bu tarz etkinlikler için bu tehlikeli işlerin içinde yani. Yoksa alakası yok. Herkes coşkuyla kamp kurmaya başladı. Çadırla çok uğraştım ama aklımı kullanıp sonunda onu yendim. Tabii kılavuzu bulduktan hemen sonra. Gün batımında kamp hazırdı. Herkes ateşin etrafında toplandı. İşte ölü ağaç kalıntılarınız. Onlara odun diyoruz. Çok şüpheli kesikler. Etkisizleştiren bir asa mı kullandın? <laughs> Hayır. Ne zamandan beri yalan söylemeyi öğrendin? Onları elimle mi kırmalıydım? Kırardım da bu şekilde daha hızlı oldu. Çalılar hışırdadı. Keşif yapmaya giden Jacob geri gelmişti. Kamplarını buldum. kırk dakika uzaklıkta. Hepimiz seni bekliyoruz. Neyi bekliyorsunuz? Ateşi ne zaman yakmayı düşünüyorsun? Kendiniz yapamıyor musunuz ya? Çakmak kullanıp yaparız da gerçek Amerikan yerli halkının bunu nasıl yaptığını göster bize. Sirk gibi bir şey mi bu sence? Bir çeşit Buffalo Bill şovu mu? Lütfen ama çok merak ediyoruz. Hadi öğret bize, kapris yapma.
Çok içine kapanık, ketum birisin. Hala bize güvenmiyor musun? Yoksa bu böyle çok gizli bir sır mı? Öyleyse sorun yok, anlarız. Of tamam. Jacob derin bir nefes alıp gözlerini kapattı. İlk önce ormanın ruhlarına içten bir çağrı yapmak lazım. Evet. Herkes susup etrafındaki sessizliği saygıyla dinledi. Kimsede de korku yok, herkes dinliyor. Sonra kuzeye bakmak ve... Ve... Kahrolası çakmağı alıp ateşi yakmak işte. Hepsi bu mu? Dünyadaki her şeyin bir ritüele ihtiyacı yok. Bu sadece bir ateş. Isınmak ve yemek yapmak için. Bu oldukça sıkıcıymış. Komikti. Ne yapalım, hayat bu. Al şunu, kullanırsın. Hayal kırıcı. Ateş hazırsa onu amacına uygun olarak kullanma zamanının geldiğini düşünüyorum. Yanımda biraz yiyecek getirdim. Bu sefer bir numara yok, değil mi? Bir kez daha olursa artık hakaret olarak kabul edeceğim. Hayır hayır, bu sefer her şey basit. Marshmallow, sosis, patates. Marshmallow tarz veriyor. Sosis spordu, patates bilim veriyor. Benim sanırım tarzım bir tane geride olduğu için marshmallow'u seçeceğim. Şişlere takıyoruz ve kenarları kararan, kararana kadar ateşin üzerinde tutuyoruz. Sonra direkt ağzımıza atıyoruz. Hiç de yemedim böyle ateşte marshmallow. Yumuşakmış. Asıl mesele fazla pişmemesi, siyaha dönmemesi için dikkat edin. Pekala, sizin yemek pişirme yönteminizi öğrenmeye çalışacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Kampta olduğumuza ve ateşte yemek yaptığımıza göre bir şeyin zamanı geldi. Bir an dedim kıza ne oldu? Korkunç hikayelerin. Gerçekten mi? Çocuk musunuz ya? Belki sen çok kez kampa gittin ve her şeyi gördün. Ama bu benim ilk seferim. Hiç arkadaşlarımla ateş başında oturmadım. Geceyi bir çadırda geçirmedim ve korkunç hikayeler dinlemedim. Bugün bunu telafi edeceğimi düşündüm. Bunları ben de yapmadım ama senin kadar da hevesli değilim aman yapayım edeyim diye. Bu nasıl bir şevk? Ne var ya, zor mu sanki? Evet, sizin folklorunuzu dinlemek iyi olurdu. Yani olur ha, oley. Kim başlayacak? Todd, Jacob. İstemiyorsan ben başlayacağım. Ama bunlar çocukların fantazileri değil, eski bir efsane olacak. Her birimizin içinde bir hayvan var, bir canavar. İnsan olduğumuzdan beri hep bizimle birlikte. Dürtülerimizi kontrol ettiğimizi sanıyoruz. Ama bu sadece bir illüzyon. Gerçeği kendi kendimize bile itiraf edemiyoruz. Bu gerçeğin adı ise Wendigo'dur. Dünyanın ilk günlerinden beri hep aynı kalan ilkel bir canavardır Wendigo. Kana susamış bu kötü öfkeli ruhun sadece tek bir şeye ihtiyacı vardır. Kan ve et. İneği de ayıyı da yer o. Ama en çok insan etini sever. Ona ihtiyacı var.
Bu yaratığın dışarıda bir yerde yaşadığı ve bir bedeni ele geçirmek için ruhu zayıf insanları kullandığı söyleniyor. Ama öyle değil. Wendigo her birimizin içinde yaşar. Ne zaman zayıf düşsek içimizde bu canavar uyanır. Belki bazılarımız onun varlığını hissetmiştir. Gözlerinin önü kararıyor, burnunda kan kokusu oluşuyor. İnsanın aklı karışıyor ve o an tek bir arzusu uyanıyor. Sonuçlarını düşünmeden birini paramparça etmek. Bunların hepsi ruhunuzu parçalayan Wendigo'nun pençeleri aslında. Soğuk kışlarda kaybolmuş gezginler açlıktan delir, delirip bu çağrıyı özellikle net bir şekilde hisseder. Ve onlardan biri bu deli hayat susuzluğuna ve açlığa boyun eğip insan olmakla ilgili her şeyi bir kenara bırakırsa geri dönüşü artık olmayacaktır. Wendigo bir kere dışarı çıktı mı artık asla geri gelmez. Ruhun artık onun pençelerindedir. Seni paramparça edip bitirir. Başta insan her zamanki gibi davranır. Sadece eskiye nazaran biraz daha sinirli ve içine kapanık olur. Ama sonra gözleri kızarmaya, cildi solgunlaşmaya başlar. Tırnakları yavaş yavaş pençelere dönüşür, vücudu kıllanır. Orman onu durmadan çağırır. Çünkü insanlar arasında ona yer yoktur artık. Ormana gidenler ise tamamen canavara dönüşür ve geceleri insan avlamaya başlar. İnsan olduğunu bir kere unutursan sen de bu canavara dönüşürsün. Ne fena. Ve ben, ve ben bazen o kadar çok kızıyorum ki. Heh, balık gibi atladın oltaya. Vay canına, enteresan. Tüylerim diken diken oldu. Bu çok ilginç bir hikaye. Sizin böyle hikayeleriniz var mı? Tam olarak bunun gibi efsaneleri hatırlayamıyorum. Ama korku aracılığıyla düşündüren bazı uyarıcı hikayelerimiz var. Öyleyse anlatın. Ursula, Ray. Ursula daha korkunç anlatır ama Ray'in anlatmasını istiyorum. Bunlar geçmişte kaldı artık. Ve bunu anlatmaya gerek var mı emin değilim. Tüm bilgiler gizlendi ve yalnızca ailemizin üyeleri ve en üst düzey yetkililerden birkaç arasında aktarıldı. Her şey büyük büyük babamın hükümdarlığı sırasında olmuş. Yabancı bir medeniyetin gemileri imparatorluğumuzun sınırlarını aşmış. Onlarla iletişim kurmak için yaptığımız tüm girişimler başarısız olmuş. Yanlarına gönderdiğimiz gemiler ise bu kasvetli filoya yaklaşır yaklaşmaz bağlantıyı koparıp onlarla birlik oluyormuş. Yalnız bu canavar hiç korkunç değil yani. Jacob'un <laughs> anlattığı daha korkunçtu. Filo, periferik bir koloninin üzerinde gezinirken benzer olaylar olmuş. Gezegenin tüm güçleri bu devasa filoya katılmış ve tüm fabrikalarımız onlar için silah üretmeye başlamış. Yakaladığımız sinyaller dehşet verici görüntüler vermiş. Bu yaratıklara yaklaşan her bir canlı varlığın gözleri boş bakmaya, bedeni ise otomatik olarak hareket etmeye başlıyormuş. Daha sonra Yıldızlar Arası Birliği'nin diğer üyelerinin de bu istilanın kurbanı olduğu ortaya çıkmış. O zaman büyük dedem gizli bir karar almış. En tehlikeli silahlarımız gizli kasalardan gün ışığına çıkarılmış. Hem düşman filosu hem ondan etkilenen herkes bu silahlar etkisiyle kozmik toza dönüşmüş.
İllin, Illinian vebasından mı bahsediyorsun? Evet. Biz ona öyle bir isim verdik. Ancak gerçek şu ki herkes paniklemiş ve kendi vatandaşlarını bile yok etmiş. O zamandan beri bu gizemli yük ailemin omuzlarında. Bu kadarı da biraz fazla. Kendin korkmak istedin. Şimdi sıra sende. Bende mi? Evet, kaytaracak mıydın? Ve el feneri Amber'in eline geçti. Hmm. Genç kız bu ağır atmosferi biraz hafifletmeye ve klasik bir korku film bir korku filmlerini anlatmaya karar verdi. Size anlatacağım hikaye eski okul hayaleti, U F O. Belki bu hikayeyi burada kimse bilmez. Eski okulumda herkes biliyordu. O yüzden okul kapandıktan sonra kimse binada kalmak istemez. Öğretim görevlileri bile toplantılarını okul dışında yaparlarmış. Benden çok önce, ellili yıllarda, o okulda Agnieszka adında bir öğretmen varmış ama öğrenciler ona ucube derlermiş. Çok katı bir öğretmenmiş. Çok ağır ceza verirmiş ve kimseye iyi davranmazmış. O zamanlar bugünlere nazaran çok daha sertmiş. Okulda gerçekten dayak yemek mümkünmüş. O öğretmenden aileler bile korkarmış. Bir gün öğrenciler o öğretmenden intikam almaya karar vermişler. Onu dersler bitene kadar beklemişler. Okulda gerçek bir hayalet görünümü yaratmışlar. Gizlice kapıları çarpmışlar, ışıkları yakıp söndürmüşler, duvarlara kaybolan yazı yazmışlar. Eh, yaşlı cadalozun kalbi buna dayanamamış. Öğrenciler kanıtları yok etmeye ve bu sırrı saklamaya çalışmışlar. Ancak bir yıl sonra okula gerçek bir hayalet gelmiş. Ölmüş öğretmenin ruhuymuş o hayalet. Okulun tüm dehşetlerini barındıran korkutucu bir ruh. Önce ölmesine neden olan herkesi öldürmüş. Sonra da okuldan kötü öğrencileri ve yeterince katı olmayan öğretmenleri öldürmeye başlamış. Ve onun kurbanı olmak istemeyen öğretmenler öğrencilere çok sert davranmaya başlamış. Öğrenciler ise ceza riski olsa bile ders sonrası asla okula kalmayıp kaçarlarmış. Ve biliyor musunuz? Şanslı bile sayılırız. Gerçeği biliyoruz. Kim bilir kaç okul iskeletlerini hala dolaplarında saklıyor. Eminim ki her bir okulda benzer olay yaşanmıştır. Ve her bir okulun içinde intikam için susamış kinci bir ruh vardır. O yüzden okul kapandıktan sonra binada kalmamaya çalışın ve tetikte olun. Garip sesler, kapatılmamış musluklar, çarpan kapı ve pencereler, bunların hepsi huzursuz bir ruhun yaklaştığının işaretleridir. Onunla baş başa kaldığınız an bittiniz. Kahretsin. Bizim okulumuzda benzer şeyler oldu. Sizin mi? Benim okulumdan her beş senede bir ceset çıkıyor be.
Bu kadar hikaye yeter. Hadi yiyelim. Çocuklar hikayeleri dinlerken bir taraftan marshmallow yiyorlardı. Bir şey söyleyeyim mi? Tadı çok değişik. Yanımızda kurabiye almalıydık. O zaman daha lezzetli olurdu. Neden söylemedin? Alırdım. Peki bir sonraki adımımız nedir? Ateş başında şarkı mı söyleyeceğiz? Keşke. Hayır. Artık herkesin biraz dinlenmeye ihtiyacı var. Sabah yola çıktığımızda enerjik olmamız lazım. İki kişilik nöbet tutmamızı öneriyorum. İki saat mi? Bu yaklaşık dört clock. Bunun iyi bir plan olduğunu düşünüyorum. Herkesin dinlenmek için vakti olacak. Ve herkes çiftlere ayrıldı. Yine biz prensimizi seçelim. Reyli olacağım. Onur duyarım. Ve nöbet sırası Amber'e geldi. Merhaba, bu bizim sorumluluk dönemimiz. Öyle. Bakıyorum da çok neşelisin. Görevine oldukça sorumlu bir şekilde yaklaşıyorsun. Ya elinden gelenin en iyisini yap ya da hiç yapma, derdi babam. Gerçekten de hayatta yapılması şart gereken işler var ve o zaman en iyisini yapman lazım. Kendine karşı fazla katısın. Öyle mi dersin? Evet. Diğer taraftan bak. Milyarlarca vatandaşım bana güveniyor ve bana her an hayatlarını belirleyecek bir soru sorabilirler. Sence bu durumda boş zaman hakkım var mıdır? Şu an hiçbir yükümlülüğün yok ama. Ve bu kendini salmak için geçerli bir sebep mi? Kimse bakmadığında kendini salarsan gücünü kaybedersin ve önemli bir anı kaçırmış olabilirsin. Üzgünüm. Ve ayrıca geleceğimin farklı olacağını düşünmek istemiyorum. Er ya da geç gezegeninizden ana vatanıma kaçacağım ve buna her an hazır olmalıyım. Özür dilerim. Özür dileme. Elinden geleni yapıyorsun. Ben ise tam tersine sana sürekli baskı yapıyorum. Daha yakın oturdu ve kıza sarıldı. Hatalı olduğunu veya bir şeyi mahvettiğini düşünme. Her hareketini takdir ediyorum. Amber'i öp. Uzaylı aniden Amber'e doğru eğildi ve onu dudak, dudaklarından öptü. Yanlış bir şey mi yaptım? Hayır, değil ama. Ama? Hiç beklemiyordum. Nereden esti? Sürekli kültürünüzü inceliyorum. Filmlerinizi izlemeye başladım. Biliyorsun, benim gezegenimde de öpüşüyorlar. Çok antrenman yaptın mı? Dürüst olmak gerekirse bu ilkti. Hükümdarların başkalarıyla zaman geçirme fırsatları yoktur. En azından bu kadar samimi bir ortamda.
Yanlış mıydı? Öpüşme konusunda pek tecrübeli değilim. Hayır hayır, güzeldi. Ve bu sefer kendisi, prensin yanaklarına ellerini koyarak onu kendine çekti ve dudaklarına yeni bir öpücük kondurdu. Prens hiç vakit kaybetmeden kızı kendine çekti ve sıkıca sarıldı. Nöbetin geri kalan süresini bu şekilde geçirdiler. Ta ki... Zamanı geldi. Gitme zamanı. Zamanı geldi mi? Herkes kasvetli bir şekilde hazırlanmaya başladı. Kampın rahat atmosferinin yerine gergin bir hava geldi. Amber işe başlamadan hemen önce ne kadar tehlikeli bir maceraya katılmaya karar verdiklerini anladı. Bu yüzden Amber'in bir anda bacakları titredi. Toparlan artık be. Her şey iyi olacak. Daha önce başardık. Şimdi de başaracağız. Benim yıldız istatistiğim önde olduğu için dünya ile eşitlemeye çalışıyorum. Dünya diye bastığım her istatistikte yıldız çıkıyor aksi gibi. Umarım öyle olur. Çünkü bunun pek iyi bir fikir olmadığını düşünmeye başladım. Zaten ne olursa olsun geri dönüşü yok. Ya olacak ya olacak. Güzel bir motivasyon. Uzaylı hayvan ise tam tersine savaşa hazırdı. Metamorfoz geçirdi uzaylımız. Onun nesi var? Muhtemelen çok endişeli. Bu bazen metamorf... Meta... Meta... Metamorm... Ay söyleyemiyorum. Metamormlara... Aa söyleyemiyorum, geçeceğim. Sonunda herkes askeri kampa doğru yürümeye başladı. Gürültü yok, konuşmak yok. Ayaklarımızın altına ve etrafa bakıyoruz. Bana öğretme. Sabotaj operasyonlarında çok iyi ustalaştım ve bu ormana daha önce de geldim. Sana söylemiyorum zaten. Ben siz ne yaparsanız onu yapacağım. O kadar da beceriksiz değilim. Doğru. Jacob koca gövdesine rağmen inanılmaz bir zarafet ve rahatlıkla hareket ediyordu. Ursula da resmen bir ninja gibiydi. Onlara ayak uydurmak kolay olmayacak. Ama Amber bazı hileleri uyguladığı için takip etmekte zorluk çekmiyordu artık. Jacob liderliğindeki arkadaş grubu dikkatli bir şekilde ormanın derinliklerine doğru ilerledi. Etrafta pek çok çekici patika vardı. Ama o patikalardan mümkün olduğunca uzak durup çalıların arasından ilerliyorlardı. Yoldaki her bir dal dikkatlice yana çekilip arkada yürüyenlerin ellerine veriliyordu. Ve işte bir tepeden askeri kampın manzarası açıldı. Bizden önce gelmişler yine de. Ursula el hareketleriyle nöbetçi askerlerin yerlerini Jacob'a gösterdi. Jacob ise gizlice gelecekleri, kör noktaları gösterdi.
Muhtemelen aradığımız jeneratör o beyaz kubbenin altında. Büyük olasılıkla bilim adamlarınız onu devre dışı bırakamadı ve bu nedenle yerinde inceliyorlar. Oraya sessizce girmemiz gerekiyor. Ben jeneratörü devre dışı bırakacağım. Ursula ise onu dışarı çıkaracak. Fakat sorun şu ki orası şu an çok kalabalık olmalı. Bu kısmı ben üstleneceğim. Alana gizlice girip elektriği kapatacağım ve herkesin dikkatini dağıtmak için bir tür sorun çıkarmaya çalışacağım. Bunu yapabileceğini sanmıyorum. Kablolarla başa çıkamayacağımı mı düşünüyorsun? Öyle değil. Orada bir şey fark ettim. Bu alan kameralar ve hareket sensörleriyle dolu. Yedek enerji kaynaklarının olması pekala muhtemelen. Muhtemelen, muhtemel. Peki sen ne öneriyorsun? Onları devre dışı bırakmak için seninle geleceğim ki jeneratör bir şey fark etmesin. Yapabilir misin? Ayıp ediyorsun. O zaman herkes hazır olsun. Todd ile ikimiz harekete geçiyoruz. Amber, Miranda yerinizde kalın. Durumu izleyin ve bir değişiklik olduğunda bizi uyarın. Bayılıyorum böyle e, arkadaş <laughs> ortamlarına. Herkesin bir şeye yeteneği var. Asla zor durumda kalmıyorsun. Tamamdır. Bilezikler aracılığıyla iletişim içinde olacağız. Dakikalar geçmek bilmiyordu. Gerginlikten Amber'in şakaklarında ter damlaları oluştu. Hadi ama, nerede kaldılar ya? Merak etme, onlara güven. Ops, bakın. Amber hemen dürbüne baktı. Tam da Todd ile Jacob'ın girecekleri yere bir asker yaklaştı. Orada öylece dikiliyordu. Jacob dur, biri var. Tamamdır, izle ve dikkati dağıldığında bana haber ver. Okey. Amber gergin bir şekilde dürbüne yapıştı. Gözlerini askerden ayırmadı. Hadi bir şey yap artık. Git uyu mesela. Dikkatle izliyor. Sinyal ver, bekle. Sırtını döndü. Sinyal ver. Hadi marş marş. Vardık. Ve işte kablolar. Biraz daha beklediler. Yaşasın, başardılar. Öyleyse sıra bizde. Burada kal ve kızlara göz kulak ol. Uzaylılar alana geçti. Kızlar ise hayvan ile beraber kamptaki paniği izlediler. Umarım başarırlar. Her şey fazla iyi gidiyor. Hallederler. Ve Amber bunu söylediği anda Bir şey çıkıyor oradan. Nazar değdirdin. Bu da neyin nesi? Bu hiç iyi değil. Ray, Ursula, orada bir şeyler oluyor. Ray, Ursula, beni duyuyor musunuz? Todd, Jacob, canlarım cevap verin. Ama cevap yerine sadece sessizlik vardı. Onları uyarmak gerekiyor. Ama nasıl? Amber'in aklından bir sürü düşünce geçti. Orada herkes hala koşuştururken ve ışığı açmamışken içeri girebilirim. Ama bu çok tehlikeli. Şimdi arkadaşlarımız orada ve onlar tehlikede. Bir saniye daha fazla düşünmeyen kız alana koştu. İşte geldim ama ne yapmam lazım? Etrafta insanlar koşup bağırıyorlardı. Tüm alan bir arı kovanı gibi vızıldıyordu. İmdat! Herkes tetikte olsun. Amber askerden saklanıp en yakın çadıra daldı. Evet, bu benim işime yarar. O çadır kıyafet deposuymuş. Bilim adamının cübbesi. Asker üniforması. Laboratuvar asistan elbisesi. Bence bu elbise paralı elbiseden daha iyi. Şimdi asıl önemli olan diğerleriyle aynı şeyi yapmak ve dikkat çekmemek. Hayret, burada R C saç için saç seçimi yaptırmadı. Elmassız güzel bir şey verdi. Böylece alanın etrafında dolaşıp arkadaşlarımı uyarabileceğim. Kılık değiştirip ilk adımlarını attığı an... Sen. Kız ilk başta birinin ona seslendiğini bile anlamadı. Sağır mısın? Seninle konuşuyorum. Benimle mi? Yavaşça nefes ver ve verdiğin sözü hatırla. Evet, seninle cüce. Beni takip et. Bunun hayatının en önemli anı olacağını düşün. Zavallı ömrünün ne öncesinde ne de sonrasında gezegenin için bu kadar büyük bir şey yapma fırsatın olmayacak. Ve bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölüm görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar.